Ya Ahmet, biraz konuşak mı hazır buluşmuşken?
Olur. Olur. Sıkıntı yok.
Neyse gel hadi. Ah bir dakika. Onlar da ne? Orada bir şeyler var.
Oğlum cama benziyor ya biraz.
Araştırmamız lazım.
Cama benziyor.
Evet, cama benziyor. Bu çöpün içinde de camlar var. Ana dur bir dakika, orada bir şeyler var. Bir bakalım mı? Ya gezerken böyle tatlı şeyler görmek çok güzel oldu. <gasps> Yavru kedicikler.
Oha lan. Kediler var. Oğlum bunlar burada nasıl duruyor lan?
Aa çok tatlılar ama Ahmet bir şey söyleyeceğim. Her yerde cam kırığı var. Bunlar nasıl buraya kadar geldiler? Çok üzücü.
Oğlum birazcık üzücü. Baksana şunun haline, yavru da yeni doğmuş.
Evet ya. Ahmet ne yapabiliriz ki? Her yerde cam kırığı var. Ya onların ayaklarına bas.
Tabii ki de bunları paketleyeceğiz.
Evet, paketlemek gitmemiz lazım.
Oha. Oha şuna baksana Ege.
Oha bu ne lan?
Yuh ben bunu görmedim.
Ben de görmem. Bu ne?
Oğlum. <coughs> Buradan 5 kere geçtim, inşallah tekerimi patlatmamıştır lan bu.
İnşallah. Tamamdır. Şimdi devam etmeliyiz. Arkadaşlar lütfen saldırmayın.
Bu hayvanlara bu kadar yani.
Evet yani. Ya çok tatlı. Şunun şirinliğine bak. Bunun ne suçu var lan? Bunun ne günah?
Oğlum ama sevemeyiz, bitti olabilirler.
Evet, en son bitliler de aşılarını yaptırmışlar.
İnşallah. Oğlum limon yaprağı aldım lan. Çok güzel kokuyor.
Bre. Arkadaşlar bu sadece bu yavru kedişkolar için değil.
Köpekler içinde.
Köpekler. Evet.
Kuşlar içinde falan.
Evet, domuzları bilmiyorum artık. Türkler ne yaparsa yapsın onları. Ben bir karışamam bu kısmına.
Oğlum tövbe estağfurullah.
Evet.
Domuz ne alaka lan?
Bilmiyorum domuzlar kötü.
Türkiye'de domuz var mı? Hiç bilmiyorum.
Bu arada annem giderken bir ara görmüş de bu konu nerede açıldı?
Hayatım.
<laughs> Ananı çok tatlılar.
Aynen lan. Oğlum bak. Bence en küçük yavrusu. Bak orada miyavladı.
Evet, yeni yavrular gelmiş aralarına. Bu arada arkadaşlar burası neresi diye sorarsanız. Gerçi bunu niye söylüyorum lan ben?
Ev adresimizi bulurlar.
She the can't me. Ben 100.000 sekayım.
Burası ben burası Milli Kedi.
Sekayım. Evet, bu arada burada bir sürü kedi vardı. 10 tane kedi yavrusu vardı.
11, 12.
Hepsi büyüdü. Hayır hayır, 12 tane kedi yavrusu vardı.
12 idi.
Onlar gitti.
12 idi, yarısı kaçtı oğlum.
Yerine yarısı değil.
Oğlum şunun gözünü çek, şunun gözünü çek.
Direkt Nerede lan?
Nazar değmesin şuna. Bak.
Ananı gözüne bak. Mavi mi gözlü? Ha bir de burada gözü yaralı olan bir tane kedi var.
Oğlum. O gitti, o gitti.
Gitti mi?
Arkadaşlar benim de gözüm eskiden maviydi ama şimdi yeşil.
Yo, mavi aslında.
Oğlum birazcık mavi. Ama en eskiden bebekken beni görseydiniz masmavi gözlerim vardı, boncuk gibi.
Ama şimdi yeşil. Oğlum bak bir de burayı açmışlar ha. Eskiden bura kapalıydı, hatırlamıyor musun?
Neyse.
Şura.
Arkadaşlar bay bay. Lütfen hayvanlara ne yapıyoruz?
Saldırmıyoruz.
Ve iyi davranıyoruz. Yani inşallah bu video birilerinin karşısına çıkar da akıllanır insanlar.
Mesela arkadaşlar durun. Arkadaşlar durun. Ben her bir tane yavru kedi ya da normal bir kedi gördüğümde anneme tuttururum yaş mama alalım diye. Siz de böyle yapabilirsiniz. Anneniz izin verirse küçük kediciklerin karnını doyurun lütfen.
Evet arkadaşlar.
Başka bir isteğim yok benim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çaktırmayın, yalan söylüyor. <laughs> Şaka yaptım.
Yalan söylemiyorum oğlum.
Oğlum şaka yaptım lan.
Sen benim hayatımı nereden biliyorsun?
Oğlum şaka yaptım zaten. Oğlum sapık mıyım ben hayatım dinleyeceğim.
Aa, atladı lan.
Dın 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 dın.
Bir de bunu hadi.
Ve video bitirişi yapıyoruz. 3, 2, 1.
Video.
Dın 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 dın. The Milli. Ahmet neredesin lan? Bak.
Milli kedi evi.
Kedi evi.
Şaka.